Iıı, havada tanımlayamadığım bir şey var.
U F O?
Hayır, tuhaf bir şey kokuyor.
Kardo!
Ne yaptın oğlum dün gece?
Ah, wow! Gecenin dibiydi oğlum ya. Kız über bir... Über bir sağ bek almışlar. <laughs> Halı sahada gömdüler bizi. <laughs> Bora?
Ha.
Ayakların kokuyor. Hem de yarın yokmuş gibi kokuyor lan. Ne yaptın sen?
Aa, ayak kokusu dedikleri bu muymuş?
Ben de bilmiyorum ki. Ya benim ayağım kokmaz ki. Ne oluyor ya? Ben duşa atlıyorum.
Vay kardeşim.
Hı.
Burnum. Burnum. Nezle olaydım da bunu koklamayaydım.
<laughs> Ne?
Ayak kokuyorsun.
Şu an duştan çıktım ya.
Amele çoraplarıyla mı kesi yaptın lan? Ay huylandım. Hadi bakalım ne yapacağız şimdi? Gitti bugün. Bugün takvimden silindi. Ne yapacaksın şimdi Bünyamin?
Spor salonundan atıldım. Soyunma odası amele barınağı gibi kokmuş.
Ölmek istiyorum.
Kaç kilo almışsın?
Ay kokudan ölmek istiyorum. Allah aşkına teras kapısını aç.
Arkadaşın dedesinin cenazesine gittik. Cenaze namazını soğuk yüzünden caminin içine almışlar.
Ee?
Cemaat beni dışarı attı Kardo. Kokuya dayanamamışlar.
Wow!
Ya günde üç kere duş alıyorum, kullanmadığım sabun kalmadı. Bana ne oluyor Kardo? Doktora mı gitsem, ne yapsam ben?
Bence şu an git. Ben de kokuya dayanamıyorum. Seni hayatımdan çıkarmak üzereyim Kardo.
Kardeşim! Allah'ım hala kokuyor.
Ne oluyor ya?
Koku fobimi yenmeye çalışıyorum kardeşim. İki günde üç kilo pastırma yedim ve hiç duş almadım.
Belli. bir seksen beşlik yürüyen pastırma olmuşsun.
Hı hı. Zaten ne yersen osundur. Sen de sanki kokan bir ayak yemişsin.
Peynir mi? Ne kadar yedin ki Kardo?
Üç gündür müptelasıyım. Bizim sepettekini acık tadıp beğenince anneannemin yılbaşı sepetindekini de yürütmüştüm. Dün gece bitti neyse ki. on iki saattir temizim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.